Sayın Başbakan, biz Müslüman olarak sana oy verdiğimiz için bu bacılarımız, başörtü bacılarımız sana oy verdi. Sen neden bu başörtüyü yasak ediyorsun? Neden başörtü yasak ediliyor? Sana oy verilen bacılarımızdır. Başı kapalı bacılarımızdır. Başı örtülü bacılarımızdır. Bu örtü bizim namusumuzdur. Kur'an bize emrettiği için başımızı örtüyoruz. Sayın Başbakan, bunu serbest edilmesini senden rica ederiz.
İlkokul, orta, liselerde inancı gereği başörtülü olarak okumak isteyen ve başörtülü olarak kamuda çalışmak isteyen vatandaşlarımızın hakları yasalaşmalıdır. Kanunen bu kardeşlerimizin hakları anayasal güvence altına alınmalıdır. Mülki amir ve diğer amirlerin inisiyatifine bırakılmamalıdır. Bu minvalde başörtüsünün Allah'ın emri olduğunu idrak ederek her alanda serbest olmasını istiyorum.
Evet, şimdi biz bir Müslüman olarak bizim yapacağımız gereken en önemli nokta şudur. Birinci hedefimiz Allah'ın emri olduğu için başörtü. Bir Müslüman olarak yapacağı gereken en önemli nokta budur. Bunu başörtülü Allah'ın emri olduğu için tesettürlü riayet yapmamız gerekir. Bu bütün her alan, her kamu kuruluşlardan serbest olmasını istiyoruz bunu. Çünkü neden? Allah Teala emir olduğu için, yani emir bize emir verdiği için biz bunu yapmak zorundayız. Bizim en önemli görevimiz de budur. Bütün kamu kuruluşlarda serbest olmasını istiyoruz bunu.